Başlıyoruz, hadi bakalım. Bismillah. Önce şuraya yanağına kanat çizeceğim. Kanadın kenarı olsun bu. Ay, olmadı, dur. Şuraya da şöyle yukarıya doğru devam ediyorum bu şekilde. Şuraya bir tane anten çizelim.
Bir tane çiziyorsun.
Çünkü öbür tarafa da bir tane daha çizeceğim.
Anne. Bu kalemlerde yüz boyaması yapabilir miyim?
Efendim. Ne, hangi kalemlerle?
Bunlarla.
Bunlarla mı?
Hı hı.
Valla ben yüzümü falan boyatmam Afife. Babana git sor.
Tamam. Ay babam uyuyor galiba. Baba, yüz boyama oyunu oynayabilir miyiz? Baba. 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 Baba uyan. Kimle oynayacağım? Anne, Babam uyuyor.
Efendim?
Yüzünü nasıl boyayacağım?
Uyuyor mu? Uyandırsana kızım.
Uyanmıyor.
Uyanmıyor mu? Maça gidecek o. Niye uyuyor? Hüseyin. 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 Uyanmıyor.
Ne yapacağız?
Aklıma bir şey geldi.
Ne?
Afife, yüzünü boyayalım babanın.
Olur.
Şaka yapalım.
Olur.
<laughs> Şey yapalım, ne yapalım yüzüne?
Kelebek.
Kelebek mi yapalım? Tamam. Gel bir dakika, ver kalemi. Tamam. Ben siyahla kelebeğin kanatlarını çizeyim. Sonra sen de sarıyla biraz içini boyarsın. Beraber yaparız bir şeyler, sonra kırmızıyla boyarız. Tamam mı? Çok fazla yaklaşma. Kameraya giriyorsun.
Niye sessiz konuşuyoruz ki? Zaten uyanmıyor babam.
Bilmiyorum. Psikolojik herhalde. Tamam. Bir dakika. Siyah ver bana. Heh, ver bana. Dur bakayım, aç kapağını. Tut. Başlıyoruz, hadi bakalım. Bismillah. Önce şuraya yanağına kanat çizeceğim.
Kanadın kenarı olsun bu. Ay. Olmadı, dur. Şuraya da şöyle yukarıya doğru devam ediyorum bu şekilde. Şuraya bir tane anten çizelim.
Niye bir tane çiziyorsun?
Çünkü öbür tarafa da bir tane daha çizeceğim. Şurası da gövdesi olsun. Birazcık şöyle yapayım. Nasıldı?
Anne ucu açık değil ki.
Biraz açık. Orayı netlemiyor. Sen de yap Afife, şuraları sarıya boyasana. Şuraları boya. Al bunu. Gel gel, uyanmadı, gel. Gel devam edelim. Gel gel, uyanmadı, gel. Gel devam edelim.
Afife aynı kelebeğe benzedi. Ay.
Halı saha. Kaç, kaç, kaç.
Telefon çalıyor. Kaç kaç kaç. Gel gel gel.
Arkadaşlar gelmiş.
Şş, gel bakma bak.
Alo. Ha, ya uyuyakalmışım, geliyorum.
Gel gel. Gel gel.
Pınar.
Beni çağırıyor, gel. Efendim.
Halı sahaya gideceğim, geç kaldım ya. Benim çantam hazır mı?
Ha, hazır burada işte.
Ne yapıyorsunuz ya?
Bir şey yapmıyoruz, ne yapalım?
Geç oldu ya.
Oraya koşuşturuyoruz işte kelebek gibi oradan oraya. Hüseyin dur. Böyle gitmene izin veremem.
O ne demek?
Su var mı çantanda?
Yok, oradan alırım ya.
Su dol.
Dur. Bir şey yok.
Tamam.
Tamam. Gelirim ben, beklemeyin.
Kelebek gibi git, tamam mı?
Aman ne komik şakalar ya.
Uç. Yuvadan uç kelebekler gibi.
İyi misiniz ya? Üf, hiç vallahi çekemeyeceğim. Gelirken bir şey istiyor musun? Yoğurt falan.
Yoğurt mu? Şeyli, kelebekli sakız getir bize.
Bugün gerçekten çok zekice şakalar.
Aynada yüzünü görünce neden kelebekli şakalar yaptığımızı anlayacak. Ay yazık Afife ya. Silse miydik yüzünü acaba? Arkadaşlar hep dalga geçecek şimdi.
3 hours later.
Arkadaşlar şimdi o.
Ah. Geldi galiba.
Kim o?
Oo, buz gibi dışarısı.
Hoş geldin.
Ne yapıyorsunuz?
Ne yapalım? Oturuyoruz öyle. Duruyoruz işte. Nasıl geçti maç?
Vallahi süper geçti. Çok güzel oynadım, fırtına gibi. Hatta arkadaşlarım bana artık yeni bir lakap buldu. Bana kelebek diyecekler. Herhalde sahada kelebekler gibi uçup arı gibi soktuğum için. <laughs> Yalnız ben hemen bir banyo duş alayım hayatım.
Aa, bir şey yemeyecek misin?
Yedik ya biz maçtan sonra kanatçıya gittik arkadaşlar. Kanat yedik. Ne gülüyorsunuz ya?
Yok bir şey, kanat falan deyince değişik geldi, komik geldi de.
Neresi diyecek hayatım? Her zaman yediğimiz kanat işte.
Her zaman uç.
Tamam, gider misiniz? Beni mi takip ediyorsunuz ya?
Her zaman uçtuğun kanat olmasın.
He, namım duyuldu herhalde. Beni bir ara kanada koydular maçta.
Kanada mı?
Tabii kanatlarda oynadım.
Ne oluyor ya? Bak şimdi fırtına gibi uçuyordum yani. Böyle göreceksin, kıvrak kıvrak uçuyorum kanatlarda. Neyse tamam, ben bir duş alayım.
Tamam hadi o zaman. Peki. Şimdi fark edecek. Yüzünü yıkıyor.
Ya bu ne? Afife!